Arkadaşlar tekrar merhaba. Birkaç yeni malzeme aldım tekrar. Onları size tanıtmak istiyorum. Daha sonra setimizin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Orta kattaki akvaryum için birkaç alışveriş yaptım. Birincisi olmazsa olmaz ısıtıcımız. Yine Tetra HT100. Filtre olarak da bir tane sünger filtremiz var. XINYOU marka XY-380 bir pipo filtre. Bu pipo filtrenin kafasına bir tane motor taktım ben. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hani illa hava taşı dediğim hava pompasıyla hortum bağlayıp kullanmanıza gerek yok. Yeter ki akıntıyı o yukarıdaki gördüğünüz beyaz kısımdan oradan suyu emecek bir akıntı olsun. Hava pompasıyla onu sağlıyor pipo filtre. Ama eğer ki bir motorunuzun emiş kısmı başlığı bu pipo filtrenin şu beyaz hortumuna uyuyorsa onu da kullanıp daha etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben de bunu tercih ettim. Küçük bir motor. Şu arkada gördüğünüz ithal pembeli akvaryumun içinde gelen motor. Onun kendi filtresi vardı ama çok etkin değildi. Saçma sapan bir şelale filtre sistemi yapmışlar. Onu ben sökmüştüm. İçinde şu an küçük bir iç filtre var. Neden buraya şey almadık? Böyle bir dış filtre ya da askı filtre, hazır filtre almadık. Maliyeti yüzünden. Bir de daha şimdi akvaryum boş, içinde ne olacağını da bilmiyorum. Yani onu yavru boylandırma akvaryum olarak kullanmak istiyorum. Ancak bir 2 metrelik boylandırma akvaryumu da değil. Orta halli bir şey. Bomboş olsun, su miktarı maksimum olsun. Yavruları bir seviyeye kadar orada boylandırayım diye. Melek balıklardan alacağım yavruları. O sebepten kuruyorum. Belki ileride popülasyon arttıkça ya da farklı fikirler aklıma geldikçe ya da beslemek istediğim farklı türler olursa onun ihtiyaçlarına göre güzel bir filtre alırız. Ancak şu an hani en dandik bu akvaryuma uygun filtre 500 TL'den başlıyor. Dış filtre olarak düşünürsek. Askı filtre olarak hani akvaryum biraz uzun olduğu için, büyük olduğu için diğer yukarıdaki biliyorsunuz melek akvaryumlarında ayrı ayrı çiftlerin ayrı ayrı akvaryumlarında askı filtre kullanıyorum ama o akvaryumlar 70-80 litre civarında su alıyor. Suyu var ve iki tane balık yaşıyor içinde. XL Pro'nun askı filtresi Hayli hayli artıyor, orayı kaldırabilir. O sebepten dolayı orada askı filtreyi tercih ettim. Ama şurada kaç balık olacağını bilmiyorum şimdilik. Hani askı filtre alırsam yetersiz kalır. Almazsam şu an çok para bayılmam lazım diye böyle bir çözüm buldum. Elimde zaten bir tane hava motoru vardı. Bir de bu filtreyi aldım. Pipo filtreyi. Pipo filtre de gayet yeterli gibi duruyor. Bu boyutta bir akvaryum için 100-110 litre su alacak. LED lambası zaten setin içine monte etmiştim. Bu arada fiyatlara gelirsek, çünkü yorumlarda soruyor arkadaşlar. Ben videolarda fiyat paylaşmayı sevmiyorum ama yazacağıma burada anlatayım tekrar. Şu Tetra HT'yi 160 TL gibi bir fiyata aldım. 160 TL gibi değil yani. Şu Tetra HT'yi 160 TL'ye aldım. Şu XINYOU'nun pipo filtresini, sadece bu süngeri 45 TL gibi bir şey aldım bir pet shop'tan. İnternette 35-40 TL'yi gördüm. Hatta 35 TL'yi görmüştüm. Sonra keşke oradan almasaydım diye kendi kendime düşündüm ama internetten alışverişin de sorunu şu yani, hani boyutunu görmüyorsunuz, tam olarak anlamıyorsunuz ama mağazada görüyorsunuz, bakıyorsunuz kalitesine, öyle anlıyorsunuz, sevinci alıyorsunuz. Ama hani bilindik şeyleri internetten daha ucuza bulup alabiliyorsunuz. Kafa motoru da dediğim gibi zaten vardı evde. Akvaryumumuzda arkadaşlar zaten biliyorsunuz şu alt katta diskuslarımız yaşıyor. Diskuslarla ilgili bir video paylaşmıştım. Hani bir diskus bakım denemesi yapıyorum. Biliyorsunuz diskuslarla ilgili çok diskus bakıcılar, yani diskus sevenler, sadece diskus bakan insanlar çok pimpirikli davranıyorlar. Ben hani çok da öyle pimpirikli davranmadan, abartmadan diskus bakılabilir mi, bakılmaz mı diye bir deneme yapıyorum. Ha, balık denemek için balıkları öldüreceğim anlamına gelmiyor. Yani öyle bir gaddarlık yok. Ancak elimden geldiği kadar güzel bakmaya çalışıyorum. Şimdiye kadar da yaşattım. Hani ilk başta o kadar çok şey duymuştum ki diskus böyle, diskus öyle. Herhalde bir haftaya kalmaz ölürler diye düşünüyordum. Artık 2-3 hafta oldu. Gayet güzel takılıyorlar. Gayet keyifliler. Birbirlerini kovalıyorlar. Özellikle şu sağdaki. Her neyse, detaylı videosu kanalda var. Çok zaman kaybetmeyelim. Akvaryumumuz şurası. Şu an boş duruyor. Aşağıdakinin aynısı zaten. İçine yine aşağıda da şu yukarıda da olduğu gibi saksılarda ektiğim bitkilerden ekleyeceğim. Kuma ihtiyacı olmayan bitkilerle dolduracağım. Umarım güzel bir akvaryum olur. Bu arada <clears throat> hep pipo filtreden nefret ediyorum diyordum. Çünkü görüntü olarak bir kere akvaryumun içinde kocaman böyle gereksiz bir şey duruyor. Hala aynı fikirdeyim ama dediğim gibi idareten nitrifikasyon döngüsünü, nitrojen döngüsünü başlatmak, Birkaç ay beni idare etmek amaçlı bunu kullanacağım. Daha sonra daha güzel bir filtreye geçiş yapacağımı düşünüyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. MACUATIC diye bir Instagram hesabım var. Akvaryumlar, balıklar ve hobiyle ilgili fotoğraflar paylaşıyorum. Kişisel bir hesap değil. Sadece balıklar ve akvaryumla ilgili bir hesap. Orayı da bakıp birkaç fotoğraf beğenirseniz mutlu olurum. Linki videonun açıklamasında mevcut. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.